Hep birlikte tekrardan yaşayacağız.
Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
İnşallah o günleri tekrardan göreceğiz.
Çok, çok mutlu oldum. Evet.
Sağ ol Rahim amcacığım. Ben de çok mutluyum. Peki Rahim amcacığım, bu tarım derslerinde sizler ne yapıyordunuz? Yani bu tarım derslerini, bu tarım derslerini uygulayarak nasıl yapıyordunuz? Ne ekiyordunuz, ne biçiyordunuz?
Şimdi bak, tarım öğretmeni vardı. Dedim ya, her dalın öğretmeni var.
Hı hı. Evet.
O da öldü, Allah rahmet eylesin. Erzurumluydu Zakir Bey. Şimdi bizi bahçeye götürürdü. Tarım alanı bak, lahana,
Hı hı. Evet.
domates, patates, bizzat bunları yaz.
Hı hı. Lahana, domates, patates.
Domates, patates ekimini ekerdik, yapardık. Önce ekerdik.
Hı hı. Önce ekerdik.
İlkbaharda tabii.
Hı hı.
Yetişme süresi içinde bakımını yapardık. Ara ara giderdik.
Hı hı.
Yine öğretmenin nezaretinde.
Evet.
Nasıl büyümüş, yabanı ot basmış mı, temizlenmesi gerekir mi?
Hı hı. Evet.
Bunları saptamak için giderdik. Öyle duruma gelmişse hemen elimizde çapalar, kazmalar neyse işte o temizliği yapardık.
Evet. Hı hı.
Yani daha iyi yetişmesini sağlamak için şartları oluştururduk.
Hı hı. Evet. Hem mahsul alırdınız hem görürdünüz.
Tabii. Ve mahsul tam olgunlaştığı zaman gittiğimizde
Hı hı.
öyle bir haz duyardık ki sanki onu sen kendin yapmışsın, kendin yetiştirmişsin, yetiştirmişsin.
Hı hı. Evet.
Dünyalar senin olurdu. O duyguyu, o düşünceyi ben burada ifade edemem ki.
Hı hı.
Bir eser ortaya koymuş olmanın sevincini yaşıyorsun. Onu eser kabul ediyorsun.
Evet.
Lahanayı gördüğün zaman, söküp patatesin o şey yumrularına baktığın zaman oh ne kadar şahane diye.
Hı hı. Evet.
Böyle ha onu söyle, fasulye.
Fasulye.
Fasulye bile onu da yaz.
Hı hı.
Taze fasulye. Ha, bostan hani hıyar deniyor biliyorsun.
Evet, bostan. Hı hı.
Bostan yaz onu da.
Hı hı.
Aha, kabak.
Kabak.
Kabak onları hep yaz.
Bunların hepsini ekerdiniz değil mi?
Hepsini bizzat hayır yetiştirir giderdik işte öğretmen bizi grup grup götürürdü.
Hı hı. Hı hı.
Mesela A şubesi, B şubesi diye var ya şube.
Hı hı.
O D saati vardı onun da.
Hı hı.
Uygul, e, önce okulda nazarisini görüyoruz ya.
Evet.
Uygulamasını da giderdik işte orada yapardık. Yani kendi alın terimizle, el emeğimizle yetiştirirdik mahsulü.
Hı hı.
Ve lahana kapuska yemeğini aşçıya hani yaptırmak için bizim kendi yetiştirdiğimiz ürünü de devrederdik.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Dışarıdan parayla satın almak olmazdı. Yaz bunu da. Ya düşün.
Lahana.
Bak. İşte sana zenginlik.
İşte bu bir zenginlik.
İşte sana üretkenlik.
Evet.
Dışarıya para vermiyorsun. Sen kendi yetiştirdiğini kendin yiyip içiyorsun. Ne güzel.
Evet. Hem onun kıymetini biliyorsun, kadrini biliyorsun.
Tabii. Evet. Başka?
Başka başka soracak tabii çok sorumuz var.
O zamanlar e, bu ziraat derslerini böyle değindikten sonra bir de şey var. O zamanlar küme, şubeler, sonra sınıflar.
Heh, evet.
Bu sistem nasıl işliyordu Rahim amca?
Çok güzel işliyor diyorum ya bak.
En küçükleri küme değil mi?
Küme, en küçükler küme de.
on kişi küme.
Şimdi o şöyle gerçekleşiyordu. Ee, her dalın bir öğretmeni vardı.
Hı hı. Evet.
Ee, dedim ya bak, marangoz öğretmeni yaz, demirci öğretmeni, arıcılık öğretmeni, tarım öğretmeni,
Hı hı. Evet. Hı hı.
işte sanat dallarının öğretmenleri, tümünün öğretmenleri vardı.
Hı hı.
Bu öğretmenler önce şubelerde, ders saatlerinde bu dallarla ilgili nazari ders verirlerdi.
Hı hı. Önce kültür dersi bunlar değil mi?
Kültür, işte kültür diyelim ona.
Sınıfta. Hı hı.
Evet. Arkasından uygulama alanına götürürlerdi.
Evet.
Mesela benim demircilik dalındaydım, yaz onu.
Hı hı. Evet. Hı hı. Yazdım size mi? Hı hı.
Tabii ha. Şube olarak
Hı hı.
e, demircilik atölyesine giderdik.
Şu Evet.
Kimimiz körük çekerdik. Sırayla ama her, her demirciliği sanatını öğrenmek için öğrenilmesi gereken ne varsa hepsine sırayla.
Evet. Hı hı. Evet.
Heh. Heh.
Evet.
Kimimiz örsün başına geçerdik.
Hı hı.
Elimize çekici alırdık.
Evet.
Yapılması gereken bir malzeme verilirdi, şu yapılacak diye.
Hı hı.
Onu e, yapardık.
Dövmeye başlardınız.
Dövmeye başlardık, yapardık. İşte yani öğrenilmesi, yapılması gereken ne varsa böylece uygulamalı saati geldiğinde haftada iki saat, bir saat herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Haftada bir saat sanıyorum.
Haftada bir saat, evet.
Unuttum. Ya, ya bir saat ya bir saat olurdu herhalde.
Hı hı. Bir saat, evet.
Evet. Ki yeterliydi o.
Hı hı. Evet.
Değil mi?
Tabii ki de.
He. Ha, şimdi o saatte bak marangozlar marangoz atölyesine giderdi.
Evet.
Demirciler demircilik atölyesine, arıcılar arıcılık öğretilen yere. Böyle.
Hı hı.
Sebzeciler öyle. Bu şekilde.
Çok güzel.
He.
Hepsi orada sınıfta gördüklerinin hepsini işliklerde, evet, yaparak, yaşayarak.
Yani yaparak, yaşayarak yani. Bakın. Bak kültürünü alıyorsun, uygulamaya gidiyorsun.
Derste, evet. Hı hı.
Uygulamada gereken bilgiyi, beceriyi pekiştirerek uzman bir duruma geliyorsun.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ne güzel o dalda.
Peki e, Rahim amca şey bir kümede kaç kişi oluyordu? Mesela siz demircilik atölyesine gittiğiniz zaman kaç kişiyle gidiyordunuz?
Vallahi herhalde bir on kişiden aşağı olmazdı sanıyorum. Yani geçti, çok yıl geçti aradan, unuttum.
Hep on kişi. Hı hı.
Yani öyle grup grup götürürlerdi.
Grup grup.
Tabii tabii. Çünkü bir şubede var diyelim elli kişi, elli kişi birden mümkün mü?
Hı hı.
Yani o, onun işte onu o öğret, görevli öğretmenleri ayarlarlardı.
on kişi. Evet.
Yani oraya götürülmeyen, o sanat dalına götürülmeyen öğrenci kalmazdı, mümkün değil.
Öğrenci kalmaz.
Herkes nasibini alırdı, payını alırdı, eğitimini alırdı, orada bizzat çalışırdı, sonra sınıfına gelirdi.
Hı hı. Hı hı. Peki ben bir daha şeye değinmek istiyorum. Bu müteal bu serbest okuma saatleri. Bu serbest okuma saatlerini siz he, Hasan Ali Yücel'in e, Hasan Ali Yücel'in çevirdiği e, dört yüz tane dünya klasik eseri vardı.
Ha, gece mütalası o. Klasikler, evet, evet.
He. O klasikleri o serbest okuma saatlerinde okuyordunuz. Yani isteyen istediği kitabı istediği şekilde okuyordu.
Evet, hele o klasikler çok şahane, evet.
Evet. Şimdi o orada e, o serbest okuma saatleri nasıldı? Yani oralarda öğrenciler neler yapıyorlardı?
Orada hangi şey klasiğe ihtiyaç duymuşsa, okumak istiyorsa kütüphaneye giderdi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Engelleyen kimse yok. Onu seçer, alırdı, oradayken ama okurdu.
Hı hı.
Dışarıya da alabiliyordu imza karşılığında.
Evet. Hı hı.
Ha, onu okuyor, bitiriyor, götürüp koyuyordu eğer emaneten almışsa.
Hı hı.
Bazıları da, bazımız da orada masada okurduk, araya kağıt koyardık. Hani nerede kaldık?
Hı hı.
Tekrar yerine koyardık. Bir daha gittiğinde oradan devam ederiz. Böyle.
Evet.
Yani o ihmal edilir bir şey değildi. O klasikler böyle.
Hı hı.
Ya yani şöyle çağdaş eğitim düzeni neyse tüm, tüm kuralları orada.
Hep böyle okunurdu. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani ondan yararlanma, o çağdaş eğitim kuralına ulaşma, şey amacına ulaşmak için ne gerekiyorsa o orada yaptırılabiliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenlerin de kılavuzluğu ile, yardımcılığı ile.
Evet.
Tabii biz öğrenci, yeni yetişiyoruz.
Hı hı. Evet.
Anlatabildim mi? Yani hayat için gerçek bir eleman, hayatta başarı olabilecek, hayatla kucaklaşacak, kucaklaşabilecek, doğa ile dost olabilecek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Doğa dediğim nedir?
Hı hı.
Dost olabilecek. Mesela bak şu Yüksek Köy Enstitüsü'nde ben öğrenciyken nereden nereye geldim onu bir anlatayım.
Hı hı. Evet. Tabii tabii. Tabii tabii.
Ee, şey, tarım öğretmeni bu Yüksek Köy Enstitüsü Hasanoğlan'da ben onu.
Hı hı. Evet.